Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli dostlar. İlmihal dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son taziye konusunda kalmıştık. Şimdi de taziyeyi anlatacağız. Ölenin yıkan, yakınlarına taziyede bulunmak, sabır dilemek ve Cenab-ı Hakk'ın ölüyü bağışlaması için dua ve niyazda bulunmak müstehaptır. Yani ölü yakınlarına gidip başsağlığı dilemek, onlara sabır dilemek, efendime söyleyeyim, Allah'ın Cenab-ı Hakk'ın ölüyü bağışlaması için dua ve niyazda bulunmak iyi bir şey, güzeldir. Dinimizde tasvip edilen bir şeydir. Taziyenin kelime anlamı da zaten o anlama geliyor. Başsağlığı dilemek, yani ölüye, ölü ehline pardon, ölünün yakınlarına sabır dilemektir. Taziyeleri kabul etmek için ölü yakınları üç gün süreyle evde bulunabilir. Yani bunlar ne yapar? Taziye millet geleceği için üç gün evde bulunurlar. Bugün taziye çadırları ya da taziye evlerinde oturur, oturuluyor. Taziye cenaze defnedildikten sonra yapılmalıdır. Yani cenaze defnedildi, ondan sonra yapılır. Ölü yakınlarının üzüntüsü fazla ise defnedilmeden önce de yapılır. Eğer mesela e, nasıl diyelim genç e, ya da önemli bir isimse e, taziye ehli daha fazla üzüleceği için o zaman bunlar ne yaparlar? E, ne olur? Bunlar e, efendime söyleyeyim, buna e, daha gömülmeden önce de daha gömülmeden önce de taziyesi yapılabilir. Yani normalde gömmeden önce taziye yapılmaz. Gömüldükten sonra, taziye cenaze defnedildikten sonra yapılmalıdır. Ancak ölü önemli bir konuma sahipse, kaybettikleri kişi genç, e, efendime söyleyeyim önemli birisi, o zaman onların acısı büyük olacaktır. Onlara daha defnetmeden önce de onları teselli edebiliriz. İlk gün taziyede bulunmak daha uygundur. Yani taziye yapılacaksa ilk güne yapılır. Gidilme, gidilecekse ilk gün gidilir. Ancak üç gün geciktikten sonra da, üç gün geçtikten sonra da taziyede bulunmak, pardon, üç gün, ilk gün dedik daha faziletlidir. Üç gün geçtikten sonra taziyede bulunmak mekruhtur. Yani en fazla üç güne kadar yapılır. E, üç gün geçmiş adam yeni gidiyor. Keyfi olarak bu mekruhtur. Keyfi olarak. Niye? Çünkü bu ölünün yakınlarının, ölü yakınlarının üzüntüsünü ne yapar? Yeniler. Onlar daha fazla üzer. Ancak, ancak şöyle bir ayrıntı var. Orada bulunmayıp sonradan gelenlerin üç günden üç günden sonra da taziyede bulunmaları mekruh olmaz. Niye? Çünkü orada değil. Bunun bir mazereti var. Ama mazeretsiz bir şekilde bunu yapmak doğru olmaz. Bir defa taziyede bulunan kimse E, ikinci defa taziye yapması da mekruhtur. Yani bir kere gitmişsin kardeşim, ikinci defa niye gidiyorsun değil mi? Bir kere gitmiş, ikinci defa gitmeye gerek yoktur. Arkadaşlarıyla birlikte takılmış olabilir ama sadece taziye olsun diye ikinci sefer gitmek mekruhtur. Ölü yakınlarının gelenlere yemek vermesi nedir? Mekruhtur. Burayı özellikle kırmızıyla işaretleyelim. Bu çünkü şu anda e, büyük bir adet gibi algılanıyor. Bu adet e, yanlış bir adettir. Yani yemek vermek mekruhtur. Verilmemesi gerekiyor. Niye? E, çünkü e, ziyaret vermek, ziyafet pardon, ziyafet vermek sevinçli zamanlarda meşrudur. Bu ziyafet vermek sevinçli bir şeydir. Yani böyle düğün olur, şu olur, ziyafet verirsin. Ama burada ise üzüntü vardır. Burada ziyafet vermek bir tarafa dursun, bir acı paylaşılıyor. Dolayısıyla o acıyı paylaşırken hele bir de yemek yapıp böyle sanki keyif çatar gibi olmaz bu. Ölünün yakınları ve komşularının ölü evine o gün ve gece yemek getirmeleri müstahaptır. Şimdi peki şimdi burada böyle bir soru işareti doğuyor. Ya bu cenaze ehline uzaktan gelen misafirlere nasıl yemek ikram edeceğiz o zaman mekruhsa? O zaman böyle bu işi komşular ve yakın akrabalar üstlenmelidir. Yani bu işi gözetecekler. Ya zaten e, ölü ehli perişan bir durumda. E, yakınları kendi e, ölü ehliler yani üzüntüdeler, üzülüyorlar. Bir de onlara yemek külfetini vermemek için onun komşuları ve onun yakınları, yakınları ve komşuları ne yapar? Ee, o günlerde onlara yemek getirmeleri müstahaptır. Yani İslam dininin meşru olarak e, gördüğü şey budur. Komşuların ve yakınların onlara yemek getirmesi, o gelen misafirlere yemek vermesi gerekir. Ölü ehlinin kendisinin e, yemek hazırlaması doğru değil. Hatta bazı ölü ehli bu yüklü masrafların altına girmek için gidip kredi, yani haram olan bir şey çekiyor. Çünkü şimdi e, doğu taraflarında özellikle ben Antep'te de görev yaptığım için oralara biraz hakimim. E, adamlar e, bir taziye yemeğine işte on beş yirmi bin lira bugünün fiyatıyla en az on beş yirmi bin lira belki ucuz bir yemek yapıyorlar. üç yüz beş yüz kişilik lahmacun işte e, yemek hazırlıyorlar. Ve bu da yüklü bir para ediyor. Bunu da kaldırabilmek için bir vakit değil, iki vakit değil, üç vakit değil. Üç gün boyunca öğlen akşam veriyor, altı vakit. Üç gün boyunca. Hele bir de bunu burada bazen sarkıtıyorlar dördüncü, beşinci güne eğer önemli birisi ise. E, bu ne oluyor? İyi bir yekün ediyor. Yani iyi bir para ediyor. E, bu da tabii ki dediğimiz gibi mekruhtur. Yani ölü ehli değil, ölü yakınları bunu yapması gerekir. Evet, yeni bir başlığa geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.